ChatGPT'ye sorduk serimize hoş geldiniz Part 1. ChatGPT'ye sorduk. Ortalama zekaya sahip bir öğrenci tyt ve AYT'deki tüm konuları eksiksiz öğrenip yeterli soru çözebilmesi için en az kaç ay veya yıl ders çalışması gerekir? ChatGPT bize bir tahminde bulundu. Hem tyt hem ayt beraber bakalım bize söylediği tahmin neler? Öncelikle ChatGPT'nin genel varsayımları vardı. Öğrencimiz ortalama zeka seviyesinde olsun. Günde ortalama 4 veya 5 saat verimli ders çalışıyor olsun. Ciddi bir temel eksikliği olmasın. Orta düzeyde az çok bir şeyler biliyor olsun. Bu öğrencinin konuları öğrenmesi, tekrar etmesi ve planlı bir şekilde soru çözümü yapması gerekiyor. Dershane, özel ders ya da kaliteli kaynaklara erişimi de var. Gelin bu hesaba birlikte göz atalım. Tyt konularına baktığımızda yaklaşık 80 ila 100 ünite arasında değerlendirilmiş ChatGPT, Türkçe, matematik, fen, sosyal hepsi dahil. AYT konularını 100 ila 120 ünite olarak değerlendirilmiş. Toplam başlık olarak da yaklaşık 180 veya 220 konu başlığını öğrencinin öğrenmesi gerekiyor. Ve bir konuyu öğrenmesi ve temel düzeyde oturtması için de ortalama 6 ila 10 saat ayırması gerekiyor demiş ChatGPT. Bu da yaklaşık 1440 saate tekabül ediyor. Bu öğrencinin soru da çözmesi gerekiyor ve her konu için ortalama 250-300 soru çözdüğünü varsayarsak yaklaşık 54.000 soru çözmeli ki tüm konuları anlayabilmiş olsun. Bu da yaklaşık 1540 saate tekabül ediyor. Bunları toplayacak olursak öğrenmemiz yaklaşık 9,5 ay, soru çözme ve pratik yaklaşık 10 ayı alabiliyor. Toplamda bir öğrencinin ortalama 3000 saat masa başında geçirmesi gerekiyor. Konuyu öğrenmeli, deneme sınavları, soru çözümleri, pekiştirmeler, tekrarlar neredeyse öğrencinin 19-20 ayına tekabül ediyor. Verimli çalışan, temeli çok kötü olmayan biri için yaklaşık 18-20, yani ortalama 1,5 verimli ders çalışması gerekiyor ki öğrenci ortalama bir sıralama yapabilsin. Tüm konuları öğrenebilsin. Yani ideal başlangıç 11. sınıfın başı. Eğer şayet bu sene 11. sınıfa gidiyorsan oldukça şanslısın. Tam yeri, tam zamanı. Şu an sen YKS sınav öğrencisi olarak kendini görebilirsin. Ben 12. sınıfa bırakayım, işte son sene çalışırım dememek gerekiyor. Sadece tüm konuları öğrenmek ve yeterince soru çözmek bizim neredeyse 2 yılımıza mal oluyor.